Selamünaleyküm. Çocuklara namaz eğitimini nasıl verelim? Namazı nasıl anlatalım? Çocuklara namazı anlatmayalım. Yani çocuklara önce Allah'ı sevdirelim. Namazı anlatmadan önce Allah'ın yeryüzünde onun için, bizler için verdiği nimetleri gözünün önüne serelim. Vücudundaki her bir detayı anlatalım. Hayvanlarda Cenab-ı Allah'ın bizler için yarattığı nimetleri anlatalım. Sütünden yumurtasına, balına, derisinden işte farklı şeylere, yani en ufak bir hayvanın bile bir denge için yaratıldığını, mesela kuşların, sineklerin bile bir denge için yaratıldığını, yılanların, bunları anlatalım. Ellerini, gözlerini somut şeylerle Rabbinin onu ne kadar çok sevdiğini çocuğumuza anlatalım. Çocuğumuz önce bir yaradanın var olduğunu ve kendisini sevdiğini fark etsin. Sonrasında zaten Yaradan'a şükretme ve teşekkür etme ihtiyacı hissedecektir evladımız. Tabi bunu bir iki kere anlattık hemen bitti değil. Bunu bir süre yapacağız. Sürekli vurgulayacağız. Ondan sonra zaten namaz ve diğer ibadetler konusunda Allah zaten beni çok sevdiği için benim için en iyisini istemiştir. Namazda da benim için mutlaka ahirette olduğu gibi dünyada da bir faydası vardır anlayışına çocuğumuz inşallah gelecek. Bu tecrübeyle sabit yaşanmıştır. Yani birçok ilkokul seviyesindeki öğrencide verimli olmuş bir yöntemdir. Rabbim kolaylıklar versin çocuk yetiştirme konusunda herkese. İmrenler manzarası bu şekilde. Bu arada benim görev yaptığım kasaba Hüyük, Konya Hüyük ilçesi İmrenler kasabası. Gerçekten doğal güzelliği olan düzenli, temiz bir kasaba diyelim artık, mahalle, ama her gün severek geldiğim, mesleğimi severek yaptığım bir yer. Videonun sonuna bunu da eklemiş olduk. Allah'a emanet olun.